Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte gördüğünüz gibi Skyblock oynuyoruz. Arkadaşlar böyle serilerin devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya en az yüz like'ın üzerinde olsun istiyorum. Evet, şimdi videoya geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Eee P G full çok kolay, yazı kolay, normal, zor. Ee, normal olsun. Sonra da gel başlayalım. Ya şuna takılıyor ki. Heh, tam. Let's diyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oha. Ne oluyor lan? <laughs> Evet, değişik değişik adalarımız var. Evet. Tam pek görünmüyor. Oha. Daha ne kadar var? Yok <laughs> daha neler. Evet, ilk önce şuraya gideceğiz de. Burası bizim olduğumuz yer galiba. Şuralara buralara gideceğiz. Ama oraya da bakarız arkadaşlar, sıkıntı değil. Evet, şimdi ilk önce ağacımız var. Chest'imizi ilk önce açıyoruz. Bu ne? Buz. <laughs> Kemik. Lav. Al. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi. Evet, ilk önce gelip şu ağacımızı bir kıralım. Bir saniye, kıramadım. Heh, tamam. Aa! <laughs> Rahat duramadım ki. Evet, şimdi onu öyle sanki bir şey gördüm ama her şeymiş. <laughs> Evet, bir saniye kırmaya çalışıyorum. Heh, oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldık hepsini. Ee, şimdi crafting yapalım ilk önce bir tane kendimize. Şöyle olur olur bir crafting. Bir tane de sopa mopa yaparız. Şöyle. Bir saniye şöyle. Her birini şöyle koyacağım. Bir şunu da kıralım. Okey, elime geldi. Heh, tamam. Şimdi crafting'e gelip şöyle bir tane balta yapalım. Kazma yapalım. Kılıca da ihtiyaç var mı? Bir tane de kılıç yapalım. Hadi olsun. Tam şu an dört tane kalmış elimizde. Ee, bekle o zaman bir saniye. Dört tane ile nereye gidebiliriz? Hiçbir yere tabii ki de. Ee, ne yapacağız? Yine kaldık. Dur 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 dur. Heh, ağacımız var. Kemik tozu verseydin. Aa, kemik tozu yapabiliriz. Dur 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 dur.
Bekle şunlardan. Ya bari şuraya yapayım bir saniye. Kemik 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 bir saniye nerede? Heh, tam elimizdeymiş. Crafting table. Heh tamam beş tane. Tamam. Oo on beş tane vermişim. Dur. He, ben bunun böyle yapıldığını bilmiyorum. Heh tamam dur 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 yeter. O kadar da değil. Hemen gelip çat. Gitme aşağıya. <laughs> Sana ihtiyacım var. <laughs> Heh tamam hadi hadi hadi. Balta var aslında. Niye? Ne yani? Elimle kırdım ya yanlışlıkla. Tamam bunların şeyi düşsün. Biz ilk önce bunları bir şeye çevirelim. Tamam. Okey. Şey var da. Heh, yirmi dört tane oldu. Çubuk, mubuk işte bir şey. Aa, orayı görmemiştim bak. Daha da var bile ya. Şuralara bakar mısın? Heh tamam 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 ver sen şunu. Şuraya ekelim bir tane. Aa! <gasps> Aa, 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 yanlış yaptık. Biz bunu neye çevirecektik? Gitti yine, yine gitti, yine gitti. Bekle dur. Tahtayla ben ne yapayım? Allah'ını seversen toprak. Bari şurayı kıralım. Şuraya gelsene, neden oradasın? <gasps> Dur düşüyordum lan az kalsın. Heh, evet öyle. Öyle öyle bir dur. Şuraları bir toprak yap. Ya, bu kadar zor olamaz ya. Ya ben ha, e, normal dedim. <laughs> Gitti bize ne verdi? Heh, şey varmış. Hı, Allah'tan aşağı düşmez. Tamam. Şuraları bir kapatsak şöyle. Heh tamam. Oldu, bir tane de arttı hatta. Bekle galiba şöyleydi. Hadi bismillah diye yerleştireceğim. <gasps> Yanlış yaptık. <laughs> Hayır, yanlış yaptık ya. Neden hep şöyle yaptık? Bekleyin, bir de yağmur yağıyor. Yağma ya. Allah Allah. Bir de büyürsen. Da tam büyüttük. Oha. Ne oldu böyle ya? Abi yanlış yaptık. Ne yaptık ki ya? Of. Bize neden böyle yapıyorsun? Ama biz sınırsız şey bulduk. Nasıl olsa oldu. Şunlar bitmese sınırsız olacak. Sopayla kırıyorum ya. Hadi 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 hadi. Çık bir tane. Neden bir tane çıkmadı? Bir saniye, bana geldi mi acaba ya? Bir saniye bakacağım. Bir bakayım. Hayır, gelmemiş. Heh, tamam. Şunu al şuraya. Abi daha da yukarılar varmış. Ne kadar var ya? Ben anlamadım. <laughs> Oyunun yapımcısı da. Evet, bekleyin şimdi. Abi ooo. Neden elli tane kırdık? Oyunu çok fena kastı bu arada nedense. Hala olmadı ya. Neden gelmiyorsun? Sana diyorum gelsene. Aa, kaldı öyle. Aa, öylece kaldı o. Bir dakika o zaman, bir saniye. Şunları bir kapat şöyle ya. Şuralar neden hep şöyle oldu? Abi ben sınırsız şey kaynağı yapacaktım. Onu bile beceremedim. Gittik obsidiyen yaptık bunun yerine. Bekleyelim o zaman. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Abi yine lav yok mu? Lav bulamadım. Şurada da bir ağaç var. Şu ağaca mı gideceğiz? Ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. İlk önce bir şuraya ulaşalım. Tamam. Ondan sonra şey yaparız.
Heh, otuz yedi tane oldu. Ama topraktan gitsek aslında doğru. Şu şeyleri kıralım. Aşağıdakileri. Evet evet. Heh, tamam. Okey abi, şöyle çık. Hemen. Heh, tamam geldi. İki tane de arttı. Bu ne? Neresi lan bura? <gasps> Aa, bekle girsek tekrar. Bizim yerimize mi ışınladı? Heh, tamam tamam tamam. Ya korktu bir an ya. Tamam. Arkasından bir dolanalım. Ne var orada? Hiçbir şey yok. Mübarek. Hiçbir şey yok. Aha taş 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 taş. Dur taş. Buranın taşını alalım. Her şeyini alırız. Oo, komudu kırsak? Yok, komut kırılmıyor. <laughs> Sen niye? Bekle şuraları bir alalım iyice. Süpürelim. Al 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 al. <gasps> Kırma buraları. Dur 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 dur. Düşer müşeriz. Hayır olmaz olmaz olmaz. Buraları neden kırdık? Yanları kalsın. Oo. Oh al al. <laughs> Beleşten. <laughs> Bekleyin şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bunları alıp alıp geleceğim. Bu arada eğer yetiştiremezsek, eğer bitiremezsek oyunu ikinci bölümleri gelecek. Seri devam edecek arkadaşlar. Siz de video like atın ve ikinci bölüme en kısa sürede gelsin arkadaşlar. Bekleyin. Evet, bunları alalım. Bekleyin. Dur. Alıyorum. Alıyorum. Heh. Oh. Silip süpürdük. <gasps> Elmas! Hayır dur dur, demirle ararız. Bu ne? Elmas çıktı. Elması nasıl koydular? Bak abi ya, işte ben böyle şeyleri merak ediyorum. Abi bak. Ben deneyelim onları süpürürüz diye demiştim. Aa gitti elmas çıktı. <laughs> Bekle yukarısında da şimdi bir şeyler vardı. Şimdi oraya da çıkacağım hatta. Bunları alabilsek. Oo, daha her şey duruyor. Hepsini sürüp süpüremedik. Bekle kazmamız kırılacak. Neyse yenisini yaparız, odunumuz var. Bu bölümde çok iyiyiz arkadaşlar. Hemen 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 hemen.
Bekle, burayı silip buraya elmasımızda. <gasps> Düştüm sandım, yemin ediyorum, bakın düşersek tüm eşyalar gidiyor arkadaşlar. Onun için bu kadar şeyim. Düşmeyelim ona göre. <laughs> Hemen topladık mı? Ah, şey kırıldı. Bekleyin. Hemen o taştan da yapabiliyoruz da ben şeyden yapayım şimdi. Hemen. Kazmamız hazır. Bekle ya da şunları bir chest'e koyayım. Düşer düşeriz. Koş koş koş. Bekle bir saniye hemen. Şu kalsın. Şunlar burada kalsın hep. Düşer düşer atarız. Yanlışlıkla bir şey olur. Şu kemik tozları su. Şu kılıç kalsın. Balta, şunları bırakalım. Bırakalım. İki toprağımız var da. Şu topraklar kalsın. Şunlar kalsa yeter aslında. Evet tamam. Heh, tamam arkadaşlar, oluyor. Aa, şurayı da kırmamışız. Daha nereleri kırmamışız ya. Şu elmas burada kalsın. Demir bulamadım ki daha. Bekle. Heh, tamam. Aşağıda şey değil değil mi? Bak tuzak muzak olmuyor. Bak. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> Burada da tuzak vardı şimdi. Bekleyelim. Yavaş yavaş. Direkt üstüne atlamayalım. Heh tamam, alıyorum arkadaşlar. Şimdi biz nereye gideceğiz? Ama ilk önce şunları toplayalım. Altta yer var şurada, tamam. Bakın troll çıkıyor sonra. Aa, bak aşağıları hep boş. Bomboş. Aha, bak burası iyice dolu. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi şunları kıramıyoruz tabii de. Komut kırılmaz. Evet ama elmas var. Bu arada yukarıya çıkmayı unutmuşuz. Şunları geriden alırız. Bir saniye yukarıda. Heh tamam. Buldum da kırıldı. Her yer karanlık oldu. Şimdi biz ne yapacağız? Ya bir meşale yapamıyorum ki. Kömür yok bile ya. Peki nereye gideceğiz? Şuraya gidemeyiz. Boş ver orayı. Ah, buraya gitsek iyi olur. Hmm, nere var ki? Aha! Evet arkadaşlar, buraya gideceğim ama şey yok.
Şey şurada toplayalım. Aha, bu da gitti. <laughs> Bekleyelim. İlk önce bir şunları boşalt. Şunlar kalsın. Kalsın. Bunlar, bunlar ikisini kullanacağız arkadaşlar. Şunu alalım. Evet, bunu gerekirse alırız. Bunu boş ver. Tamam. Açlığımız yükseliyor. Ne yiyeceğiz? <laughs> Şuradan gitsek aslında daha mantıklı olur. Evet. Bekleyelim şimdi. Evet, yakın galiba. Şurada Creeper, onu boş ver. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamam. Aa! Bekleyin, orada elmas da vardır, kömür de vardır. Meşale yaparız. Evet evet, dur dur dur. Orası şey değil mi? Maden gibi. Evet. Maden topu. <laughs> Maden topu diye bir şey mi var? Evet arkadaşlar, oraya gidip videoyu bitireceğim. Ee, bir saniye. <gasps> Şey bitmiş, ben de diyorum neden koymuyor. Şöyle dur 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 dur, koş taş. Hıh. Şunları alsak daha mantıklı olur. Taşlar gerek falan olur. Şu kalsın. <laughs> Yanlışlıkla onu da alıyorduk. Hemen. Oho, bu koşuyor düşüyorduk ya. Şuradan. Şöyle. <laughs> Adayı sömürdük arkadaşlar. <laughs> Adanın hali kalmadı. Şurada kaldık ya. Aa, biz buraya nasıl çıkacağız? Şöyle bir tane koysak. Buradan buraya atlasak. Şuradan da buraya. Olmadı, bir saniye. Ben buraya atlayacağım. Bir saniye ya, ne gerek var? Bir tane daha kırıp bir tane daha yaparsak biter. Aslında doğru, evet. Bir tane alalım. otuz tane ile kullanmak istiyorum çünkü otuzu kalsın. otuz oraya yetişir değil mi ya? Yetişir inşallah. Hemen öbür adadan sömürürüz artık, yapacak bir şey yok. Oraya gideyim de.
Evet, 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 evet. Evet, çok iyi, çok iyi. Devam. Bu arada galiba sabah oluyor. Evet, birazdan olacak. Artık sabah olsun. Yatak istiyorum, yatak. <laughs> Hadi, hadi yedi, altı. Neredeyiz? Heh. Oo, demir, elmas var, var, var da var. üç, dört, üç, iki, bir, sıfır. Oraya varmak üzereyiz. Bekle bir saniye o zaman. Dur dur dur, koştur. Ee, şey acaba Aa, acaba şurada şey var mıdır ya? Evet, neyse arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. He, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. En az yüz like'tan yukarı istiyor, yukarı like istiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.